9. Sinde Rallisi'ndeyiz. Günün üçüncüleri Cevdet ve Mehmet Çağla ile birlikteyiz. Nasıl geçti sizin için yarış? Neler söylemek istersiniz Cevdet?
Evet, açıkçası pek günümüzde olmadığımız bir yarış geçirdik. İlk iki etap arabamızda biraz böyle bir tekleme oldum. Üçüncüde de kendi yaptığımız bir hatadan dolayı bir arabamızda bir virajda söndürdük istem dışı. Sonra motivemiz de aldı. O havayı yakalayamadık.
Evet.
Bugün böyle oldu. Sağlık olsun. Her zaman birinci gelmek olmuyor. Sonuçta bir yarış. Tebrik eden arkadaşlarımı, yarışı kazanan birinci ve ikinci ve diğer arkadaşlarımızı tebrik ederim.
Doğru.
Kısmet önümüzdeki yarışa bakalım.
Cevdet, arabayı büyük bir revizyondan geçirdin Güzelyurt Rallisi'nden sonra. Onun etkisi olabilir mi? Tekrar bozulup kurulduktan sonra tam hazırlanamama, zaman sıkıntısı olabilir mi?
Yani mekanik anlamda mekaniklerimizden yana öyle bir sıkıntımız yok. Her şeyi çok iyi şekilde yaparlar. Ispark'ta su vardı. Ona yorduk. Belki yıkandı. Tam havalayamadık.
Evet.
Her şey olabilir. Bilmiyorum. Günün sonunda kötü de başlayınca yarışın başında moralimiz de biraz bozuldu. Üçüncüde de dediğim gibi bir hata yaptık. Sağlık olsun. Herkesi tebrik ederim.
Evet, tebrikler. Bir sonraki yarışa tekrardan podyumda görüşmek üzere.
Kesinlikle çok daha iyi hazırlanacağız orasından yana şüpheniz olmasın.
<laughs> Mehmet, nasıldı parkur? Sinde Rallisi için neler söylemek ister?
Gayet iyi hazırlandık. Beklemediğimiz bir mekanik problemden dolayı iki etap sıkıntı yaşadık. Üçüncü etapta kendi yaptığımız hatadan dolayı böyle bir sonuç geçti. Tabii ki bunları
Birileri hata yapmazsa birileri de kazanamaz. Bu yarıştır.
da bahane etmek doğru değil. Çünkü bahaneler basittir, bahane bulmak. Bahane bulmaya gerek yok.
Bravo.
Bir sonraki yarışta daha iyi hazırlanıp daha iyi yarışacağız. Herkesi tebrik ederim. Birinci gelen, ikinci gelen, emeği geçen herkesi, otomobil kurumundaki tüm emek veren herkesi tebrik ederim. Güzel bir yarış oldu. Bir ay sonraki diğer yarışta görüşmek üzere.
Evet, teşekkürler, başarılar.
Biz teşekkür ederiz.